Dördüncü sınıf uzunluk ölçme etkinliği. Önce bilmemiz gereken bazı bilgiler var. Onları yazalım. bir santimetre kaç milimetredir? bir santimetre on milimetredir. Bu bilgileri ezberliyoruz. bir santim on milimetredir. on milimetre de bir santime eşittir. Aynı şekilde bir metre kaç santimetredir? bir metre yüz santimetredir. yüz santimetre de bir metredir. Aynı şekilde. Bunu da unutmuyoruz. Bir de kilometremiz var. bir kilometre kaç metredir? bir kilometre bin metredir. bir kilometrenin içinde bin tane metre vardır. bin metrede bir kilometreye eşittir. Bu bilgileri ezberliyoruz, unutmuyoruz. bir santim on milimetre, bir metre yüz santimetre, bir kilometre bin metre. Buna göre etkinliğimizdeki soruları cevaplayacağız. Eğer bu etkinlik sayfası sizde yoksa açıklamalar kısmından P D F'sini indirip önce etkinliği siz çözün, sonra videoyu izleyerek kontrol edin. Şimdi bir santim neydi? on milimetreydi. Bunu ezberlemiştiniz. bir santim on milimetre ise iki santim iki tane on yani yirmi milimetredir. bir santim yine on milimetre ise kırk tane on kaç yapar? kırk tane onu bulmak için kırkı on ile çarparsak bir sıfır eklemiş oluruz. kırk santim dört yüz milimetredir. Şimdi milimetreyi santimetreye çevireceğiz. Neydi? on milimetre bir santimetreydi. on milimetre bir santimetre olduğuna göre yetmiş milimetre. Bakın buradan sıfırı sildiğimizde geriye bir kalıyor. Buradan bir sıfır sildik. yetmiş milimetre yedi santimetredir. altı yüz milimetre kaç santimetredir? Yine bir sıfır sileceğiz. Milimetreyi metreye çeviriyoruz. bir sıfır sildik. altmış santimetredir. Bu sefer metreyi santime çevireceğiz. Neydi? bir metreyi hatırlayalım. Kaç santimdi? yüz santimdi. bir metre yüz santimetre. bir metre yüz santimetre ise dört tane metre dört tane yüz santimetredir. O zaman kaçtır? dört tane yüz, dört yüz santimetredir. beş metre kaç santimetredir? Yine bir metre yüz santim olduğuna göre beş tane yüz, iki sıfır eklersek bulabiliriz. beş yüz santimetredir.
beş yüz santimetre kaç metredir? yüz santimetre bir metre, bu da unutmamanız gereken bilgilerden. yüz santimetre bir metre ise iki sıfırı sildiğimizde metreye dönüşmüş oluyor. O zaman santimetreyi metreye çevirirken ne yapıyoruz? iki tane sıfırı siliyoruz. beş yüz santimetre beş metredir. dokuz yüz santimetre, yine iki sıfırı sildik. dokuz metredir. iki kilometre kaç metredir? Şimdi kilometreyi metreye çevireceğiz. bir kilometre kaç metreydi? bin metreydi. Bu ezberlemeniz gereken bir bilgiydi. bir kilometre bin metre ise iki kilometre iki tane bin metredir. O da iki bin metredir. Yani yanına üç sıfır atmış oluyoruz. iki kilometre iki bin metredir. beş kilometre kaç metredir? beş kilometre kaç metredir? beş kilometre beş tane bin kaç yapar? beş bin metre yapar. Bu sefer metreyi kilometreye çevireceğiz. Yine unutmamanız gereken bir bilgi. bin metre bir kilometreydi. Metreyi kilometreye çevirirken üç tane sıfır silmemiz gerekiyor demek ki. üç tane sıfır sildik beş bin metreden kaç kilometre kaldı? beş kilometre. beş bin metre beş kilometredir. yedi santimetre kaç milimetredir? bir santimetre on milimetre olduğuna göre yedi tane on yetmiş milimetredir. yirmi sekiz santimetre kaç milimetredir? Yine bir santim on milimetre ise yirmi sekiz santim yirmi sekiz tane on, bir sıfır eklediğimizde buluruz. yirmi sekiz tane on iki yüz seksen milimetredir. doksan milimetre kaç santimetre? on milimetre bir santimetreydi. on milimetre bir santimetre ise ne yaptık? Milimetreyi santime çevirirken bir sıfır silmiş olduk. on milimetre bir santimetre ise doksan milimetre dokuz santimetredir. elli milimetre kaç santimdir? Yine bir sıfır siliyoruz. beş santimetredir. on metre kaç santimdir? bir metre yüz santim olduğuna göre metreyi santime çevirirken ne yapmışız? iki sıfır eklemişiz.
bir metre yüz santimse on metre on tane yüz santimdir. on tane yüz kaç yapar? bin yapar. bin santimetre. iki sıfır ekleyerek bulduk. on yedi metre kaç santimetredir? on yedi metre, bir metre yüz santimse on yedi metre on yedi tane yüz, bin yedi yüz santimetredir. iki sıfır ekleyerek bulabiliyoruz. Yani on yediyi yüz ile çarpmak, on yediyi yüz ile çarparsak bin yedi yüz yapar. Kısa yoldan çarparsak ne yapıyorduk? iki sıfır ekliyorduk. yedi yüz santim kaç metredir? yedi yüz santim. yüz santim bir metreydi. yüz santim bir metre ise yedi yüz santim, yedi yüz santim. Bakın iki sıfırı sildiğimizde bulabiliyoruz. yedi metredir. yüz santim kaç metreydi? Bu zaten ezberlemeniz gereken bir bilgiydi. yüz santim bir metre. yedi kilometre kaç metredir? bir kilometre kaç metreydi? bin metreydi. yedi tane bin kaç yapar? yedi bin metre yapar. on dört kilometre kaç metre? Yine bir kilometre bin metre olduğuna göre on dört kilometre on dört tane bin metre yapar. on dört tane bin, on dört bin yapar. on dört bin metre. Bu sefer metreyi kilometreye çeviriyoruz. dokuz bin metre kaç kilometre? dokuz bin metre, bin metre bir kilometreydi. bin metre bir kilometre ise dokuz bin metre dokuz kilometredir. Evet, on iki santim kaç milimetre? on iki santim. bir santim kaç milimetreydi? on milimetreydi. bir santimin içinde küçük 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 on tane çizgi vardı. bir santim on milimetre olduğuna göre on iki tane on. on iki çarpı on kaç yapar? yüz yirmi. yüz yirmi milimetredir. elli santim kaç milimetre? E, bir santim on milimetre. elli santim elli tane on. elli çarpı on. O da kaçtır? beş yüz milimetredir. yüz yirmi milimetre kaç santimetre? Bu sefer milimetreden santimetreye çeviriyoruz. on milimetre kaç santimetreydi? bir santimetreydi. on milimetre bir santimetre ise sıfır silerek santimetreye ulaşmış oluyoruz. Bir sıfırı sildik, yani ona bölmüş olduk. ona böldüğümüzde bir sıfır siliyoruz. yüz yirmi milimetre on iki santimetredir.
Kaç santimetre? ona bölelim. Ne yapıyoruz ona bölünce? bir sıfırı siliyoruz. seksen beş santimetredir. Yani seksen beş santimetrenin arasında sekiz yüz elli tane küçük küçük çizgi var. sekiz metre kaç santimetredir? bir metre kaç santimetreydi? yüz santimetreydi. bir metre yüz santimetre ise sekiz metre sekiz tane yüz, sekiz yüz santimetredir. altmış metre kaç santimetre? bir metre yüz santimdi. altmış tane yüz kaç yapar? altı bin santimetre yapar. altmış metre altı bin santimetredir. dört yüz santimetre kaç metre? yüz santimetre kaç metreydi? Hemen onu düşünüyoruz. yüz santimetre bir metreydi. yüz santimetre bir metre ise iki sıfır sildiğimizde metreye ulaşıyoruz zaten. yüz santimetre bir metre. dört yüz santimetre dört metredir. iki bin santimetre kaç metredir? Yine iki sıfırı siliyoruz. Çünkü yüz santimetre bir metreydi. iki sıfırı sildiğimizde metreye ulaşıyoruz. yirmi metredir. on sekiz kilometre kaç metredir? bir kilometre, hemen kilometreyi metre cinsinden ezberlediğimiz şeyi yazıyoruz. bir kilometre bin metreydi. bir kilometre bin metre ise on sekiz kilometre on sekiz tane bin. on sekiz ile bini çarpınca kaç olur? on sekiz bin metre olur. altı kilometre kaç metre? Yine bir kilometre bin metre olduğuna göre altı tane bin. altı çarpı bin kaç yapar? altı bin metre yapar. Evet, son soru da size gelsin. yirmi bin metre kaç kilometredir? bin metre bir kilometre, o bilgiyi de vereyim. bin metre bir kilometre olduğuna göre yirmi bin metre kaç kilometredir? Bunu yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.